Ramazan'la Köy Hayatı'na hoş geldiniz. Bugün size biberin faydalarından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Biberin faydaları ve biberlerimin <laughs> içinde çekmek istedim bu videoyu da. Ve inanılmaz da güzel biberlerim var arkadaşlar. Yani gayet de güzeller hepsi. Evet, biberin faydaları nelerdir? E, A ve C vitamini bulundurur arkadaşlar. Evet, e, yazın erikten ve biberden bol bol C vitamini alıyoruz. Farkında olmadan ve çoğu insan da bunu bilmiyor C vitamini olduğu biberden. E, güçlü antioksidandır. Kansere karşı tüm hücreleri korur. Alzheimer hastalığı için de çok iyidir. Göz ağrıları ve kemiklerin güçlenmesine yardımcı olur arkadaşlar. Yani evet, ben her sabah böyle bir beş on tane tüketiyorum küçüklerinden mesela. Böyle küçük küçükler var. Kahvaltılık, onlardan tüketiyorum. İyi de oluyor arkadaşlar. Yani nefis oluyor. Ve C vitamini yazın en güzel alabileceğimiz sebzelerden birisidir. Erik ise C vitamini içeren bir meyvedir. Hoşça kalın, bende kalın.